Selamlar. Evet arkadaşlar, ya şu manzaraya bakın. Bugünkü konumuz ereksiyon bozuklukları. Arkadaş, ereksiyon bozuklukları aslında ana tabir olarak üçe ayrılabilir. Bunlardan bir tanesi doğuştan gelen ereksiyon bozuklukları. Bunların içerisinde arteritlere bağlı, damar hastalıklarına bağlı, doğumsal şeker hastalığına bağlı sıkıntılarla seyreden venöz yetmezlik, arteriyel yetmezlik gibi durumlar. Peki biz bunu nasıl anlıyoruz? Hocam ya ben kendim bildim bileli ereksiyonda sıkıntı yaşıyorum. Arkadaşlar kazma, kürek bilmem ne ağızlarına ne gelirse söylüyorlar ama bizde öyle bir durum yok. Bizimkisi hep böyle soft kalıyor. Mesela bu gerçekten altta organik bir sebebin olduğu ereksiyon bozukluğu. En çok doktora gelen kişiler ama bunlar değil. Çünkü bu tarz kişiler gerçek ereksiyonu daha önce tam olarak yaşamadıklarından bunun da farkında değiller. Esas doktora gelen kısım sonradan yaşanılan ereksiyon bozukluğu. Çünkü adam daha önce öncesini biliyor. Sonrasında bir anda işler tersine dönüyor. Buradaki impotans, yani bizim erkeklik kaybında iki tane majör durum var. Bu sorun organik sebebe mi bağlı? Yani sonradan olanlar da ikiye ayrılıyor. Bir de doğumsal olanları saydık, toplam 3. Sonradan olanlar, eğer bu durum organik bir sebebe mi bağlı yoksa sadece ve sadece psikolojik sebebe mi bağlı? Bunu ayırmak o kadar kolay ki kendiniz bile aslında kendinize tanı koyabilirsiniz. Zaten böyle doktorun dediğine güvenmeyip kendi kendinize tanı koyup ona güvenip ya da bir komşunun dediğine daha fazla güveniyorsunuz. Onu da ayrı bir zaman sizinle konuşacağız. Ereksiyon bozukluğunun psikolojik olduğunu nasıl anlarız? Kanka, ereksiyonda ya hep ya hiç kuralı vardır. Yani polikliniğe geldiniz şöyle bir şikayetle. Hocam ben ilişkiye gireceğim. İlk zamanlarda yapamıyorum ama aradan böyle 1-1,5 saat geçtikten sonra inanılmaz bir ereksiyon oluyor ve hiç sıkıntı olmuyor. Ya da bir gün yapıyorum, o bir gün yapamıyorum. Sabah ereksiyonlarımda kesinlikle ve kesinlikle hiçbir kayıp yok ama arada böyle sendelediği oluyor. Şimdi bakın, arada böyle sendelediği oluyor lafı bu olayın psikolojik olduğuna altın işaret. Çünkü biz hastalara soruyoruz. Senin sabah ereksiyonların var mı? Sabah ereksiyonlarının ne olduğunu bu videoda size anlatmayacağım. Onu zaten biliyorsunuz değil mi sevgili takipçilerim? Eğer sabah ereksiyonunuz varsa, en son tatmin edici cinsel birlikteliği yakın bir zamanda yaşadıysanız, mastürbasyonla belirli istediğiniz sertliğe penis gelebiliyor ise ve devamını da sağlayabiliyor ise o zaman sizin burada bir cinsel travma ya da cinselliği etkileyecek psikolojik bir travma yaşamış olma ihtimaliniz çok yüksek. Ha tabii ki biz hastaya sadece bunu bırakmıyoruz. Bunun yanında organik bir sebep var mı yok mu diye tahlillerimizi, tetkiklerimizi yapıyoruz. Ama sadece siz kendi kendinize tanı koyabilmeniz için size bunu söylüyorum. Peki organik ereksiyon bozuklukları nasıl olur? Penisteki ya hep ya hiç yasası işler. Ya hep ya hiç yasasında ya herkese ereksiyon olur, her daim olur, her zaman olur. Ya da hiç olmaz, hiçbir zaman olmaz, hiç kimseye olmaz. İşte ya hep ya hiç yasası budur. Şöyle düşünün. Şeker hastalığından dolayı bozulmuş bir damarsal durum var. Sizce bir gün iyi, bir gün kötü olur mu? Olmaz. Hipertansiyon hastalığından dolayı Gerçekten damarlarda bir genişleyebilme kapasitesi yok. Peki bazen kan dolup bazen kan dolma gibi durumu olabilir mi? Olmaz. Demek ki organik sebep altta yatıyorsa ya hep ya hiç yasasını düşünmek lazım. Böyle durumlarda mutlaka ve mutlaka biz gerekli testlerimizi, filmlerimizi hastalarımıza yaptırıp belirli protokoller dahilinde tedavilerini sunuyoruz. Peki bu protokoller neler? Hocam her şeyi anlatıyorsun ama ya bize işte bu şikayetlerle gelsek ne yapacağız? Şu şikayetlerle gelsek ne yapacağız? Bunun hakkında bir bilgi vermiyorsun. Şimdi aslında tüm videoları izlediğinizde bunun hakkında bir bilgi alıyorsunuz. Ama ben size yine de organik bir sebep olduğunda önemli olan organik sebebi düzeltmek. Çok basit bir örnek vereceğim. Şeker hastasısınız ve ereksiyonunuzu kaybettiniz. Bunun için biz size hemoglobin A1C ile açlık kan şekeri baktık. Açlık kan şekeriniz 350. Hemoglobin A1C'niz de 11. Abi ürolog seni ilk etapta tedavi edemez. Sana verdiğim tedavi de işe yaramaz. Sorun burada. Hemoglobin A1C 11 değerindeyken sana tedavi versek ne olacak? Önce bir şekeri düzeltmemiz lazım. Olaya böyle baktığımızda sorun çözülecek. Tansiyon 21. Ama hocam bu benim normal. Abi senin normal ama damarlar için değil. 21 tansiyonla genişleyemeyen bir damara ben ne yapabilirim? Evet, çünkü 21 tansiyon o damarın intimal yapısını tamamen bozar. Hatta şöyle düşünün. Kalp için anjiyo yapılıyor biliyorsunuz. Kalbe giden en büyük damarın çapıyla penise giden en büyük damarın çapı arasında inanılmaz fark var. Yani kolesterolden, hipertansiyondan damarlar tıkanıyor ve kalp krizine sebep oluyorsa sence kalp krizine sebep olmadan önce penisin damarlarını tıkamıyor mudur? Penisin damarları daha küçük çapsal açıdan. İşte olaya böyle geniş baktığınızda aslında her hastalığın penisteki ereksiyon mekanizmasını etkilediğini düşündüğünüzde aslında sonuca gitmek çok da zor değil. Kendinize iyi bakın. Bol ereksiyonlu günler.